Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ya Mukaddim, ey her şeyi zamanında en uygun şekilde başlatan, her işin başlangıcını mükemmel bir şekilde yaratan Allah'ım, sen her işin en doğru başlangıcını bilen, her şeyi uygun zamanda başlatan Yüce Rab'sın. Bizlere hayatımızın her anında doğru başlangıçları yapmayı, her işimize senin yardımını ve inayetini katmayı nasip eyle. Ey bütün günahları bağışlayan, mağfireti çok olan Allah'ım, hürmete layık bedenin, rükün ve makamın, meş'aril haramın Rabbi, ey doğunun ve batının Rabbi, yedi göğün ve onların altında yaşayanların, yerin üstünde taşıdıklarının Rabbi, nefsimize yenilerek işlediğimiz hata ve günahları bağışla. Kötü huylardan, kötü amel ve arzulardan muhafaza eyle. Gecenin ve gündüzün getirdiği bela ve mihnetlerin şerrinden muhafaza eyle. Kulağımızın, gözümüzün, dilimizin ve kalbimizin şerrinden muhafaza eyle. Doğruları konuşan bir dil, temiz bir kalp ve aklı selim nasip eyle. Sevgisi senin nezdinde bize faydalı olacak kimseleri sevmeyi nasip eyle. Seni razı edecek amellere meyletmeyi nasip eyle. Bizi bir an bile himayeni eksilterek kendimize bırakma. Bizlere dünyada sağlık ve emniyet ihsan eyle. Senin katından mükafat dileyene mükafat, rahmet dileyene rahmet, yakınlık dileyene yakınlık, af dileyene de af ve mağfiret ihsan eyle. Bizleri rahmetine, merhametine, lütfuna ve mükafatlarına mazhar eyle. Senin ikramlarına mazhar olan kullarından eyle. Ey şükürleri kabul eden, kullarını bağışlayan, kendi rızası için yapılan amellerin karşılığını fazlasıyla veren, ibadetleri kabul eden, kullarını mükafatlandırıp sevap veren, ufak bir iyiliği bile zayi etmeyip ödüllendiren Allah'ım, gökleri ve yeri, karanlığı ve aydınlığı, gündüzü ve geceyi var eden Rabbim, bizlere sabretmeyi, şükretmeyi, doğru söylemeyi, hükmedersek adaletle hükmetmeyi nasip eyle. Kanaat, rıza ve memnuniyet göstererek şükretmeyi, sana şükredebildiğimiz için şükretmeyi nasip eyle. Zikirden ve şükürden bizleri alıkoyma. Şükreden bir kalp, zikreden bir dil, belalara sabreden beden ihsan eyle.
Yüzlerimize aydınlık ve güzellik ver. Dilimizi batıl, yalan, boş, manasız ve çirkin sözlerden muhafaza eyle. Hakkı batıldan, helali haramdan, imanı küfürden ayıran kullarından eyle. İmanda kemale erenlerden eyle bizleri. Bizleri halis niyetli kullarının arasına kat. Yaptığı iyilikten dolayı karşılık bekleyenlerden eyleme. Verdiğinden daha fazlasını almayı düşünenlerden eyleme. Akıl ve vicdan sahibi kimselerden eyle. Vicdanını ve insanlığını kaybedenlerden eyleme. Ey şekur olan Allah'ım! Sen her türlü nimeti veren, her yaptığını en güzel şekilde tamamlayan, her şeyin karşılığını en adil ve en güzel şekilde veren Yüce Allah'sın. Sen ki her kulunun emeğini, gayretini, şükrünü en iyi şekilde bilensin. Her halimize şükretmek, senin şefkatine, lütfuna olan minnettarlığımızı dile getirmek bize büyük bir huzur ve sevgi veriyor. Ya Rab, senin Şekur ismine sığınıyoruz. Bize her zaman şükredilecek, minnettar kalacak bir kalp ver. Ya Şekur, bize yaptığımız her iyiliğin, her doğru adımın karşılığını en güzel şekilde veren sensin. Kulun olarak her türlü nimetini anmak ve sana olan şükrümüzü artırmak için hayatımıza yön ver. Her zorluğun, her sıkıntının ardından her nimetinin bir karşılığı olarak şükre layık olmayı nasip eyle. Bize yaptığımız her işin kıymetini bilme, her an senin ihsanını fark etme gücü ver. Ey şekur olan Allah'ım! Bize her zaman karşılaştığımız her zorluktan sonra her nimetini takdir edecek bir gönül ver. Ne kadar küçük olursa olsun her nimetin, her güzelliğin senin rahmetinle olduğunu unutmadan hep şükürle kalmayı nasip eyle. İçimize sürekli bir minnettarlık duygusu, sürekli bir huzur ve tatlılık ver. Bize sadece maddi değil, manevi tüm nimetlerin de farkında olmayı, senin ihsanına karşı minnettar olmayı öğret. Ya Şekur, zorluklar karşısında her şeyin bir mükafat olduğunu bilerek sabırla, metinle ilerlemeyi nasip eyle. Bize her durumda senin rahmetini, inayetini, kudretini hatırlat. Her işimizde, her adımımızda senin adını anmayı, sana olan şükrümüzü göstermek için her fırsatı değerlendirmeyi öğret. Bizi senin lütuflarına karşı şükreden, Sana yakın kul olarak daima huzurlu ve mutlu kıl. Allah'ım bize her işte karşılık beklemeden sadece senin rızan için çalışmayı, sadece senin istediğin şekilde yaşamayı nasip eyle. Kul olarak senin en güzel isminin farkında olarak her işte sadık ve içten olmayı, emeklerimizin karşılığını beklemeden çalışmayı nasip et. Ya Şekur, bizlere minnettarlık, şükür ve sabır ver. Her durumda senin verdiğin nimeti hatırlayarak hayatımızı güzelleştirmemizi sağla. Ya Şekur, ey çok şükredilen, bize yapmış olduğumuz her iyiliğin senin rızana uygun olmasını sağla. Her türlü zor anımızda senin vereceğin karşılıkları ve sabırla geçireceğimiz zamanları hatırlat. İçimizi rahatlat. Sen her zaman emeğimizi, gayretimizi, sabrımızı ve şükrümüzü en güzel şekilde ödüllendirecek, en değerli olansın. Bize de her anını şükürle geçiren minnettar bir kalp nasip eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahirete hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allah'ım sen bizlerin dualarını en güzel şekilde kabul eyle. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti emma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha mehselevat.